Ey kainatın ve tüm alemlerin Rabbi olan Allah'ım! Kur'an'ı bizim için dünyada yoldaş, kabirde arkadaş, kıyamette şefaatçi, sırat köprüsünde nur eyle. Allah'ım, tarafından bana mağfiret buyur. Bana merhamet et. Çünkü sen gafur ve rahimsin. Ey Rabbimiz! Kıyamette hesap için kalkacağım günde ben ve ana babamı ve tüm iman edenleri mağfiret eyle. Rabbimiz, biz iman ettik. Günahlarımızı bağışla. Bizi o ateşin azabından koru Allah'ım. Senden hidayet, takva, iffet ve zenginlik istiyoruz. Allah'ım, senin sevgini ve seni sevenlerin sevgisini ve beni senin sevgine ulaştıracak amelleri istiyorum. Allah'ım, Peygamberin Hazreti Muhammed sallallahu teala aleyhi ve sellemin hayır olarak senden ne istediyse ben de onun aynısını istiyorum. Beni sana yönelenlerden, en fazla yönelip rahmetine yaklaşanlardan eyle Allah'ım. Amin.